Ya hatırlasana kardeşim, neredeydi?
Buralardaydı abi, ne bileyim ben.
Hadi bir an evvel bulmaya bak.
Merhaba.
Eyvallah Seyit.
Erkencisin bu sabah.
Koca dükkanı üstüne yıktığım yetmedi mi?
Sana benden izin Rıfat Usta. Bu hafta hiç uğramasan da olur.
Neredesin lan? Sallana sallana işe gelinir mi ha?
Uyuyup kalmışım usta.
Bir daha olmasın.
Çay getireyim mi?
Getir. Ustam börek de ister belki.
Poğaça al, kendine de al. Bu sabah iyisin, anlayalım.
Cennetten müjde aldım.
Nasıl şeymiş o?
Şu camları silsin Osman. Dükkanı da yıkasın yarın. Benim evde yağlı boya ister. Cila ister.
Dün bir, bugün iki. Seyit'i nasıl bulayım?
Uzadı bu iş Saim emmi.
Herkeslere haber uçurdum. Bugün yarın bir ses çıkacak elbet. Bunca yıl bekledin. Üç beş gün daha çok mu?
Çok.
Nerede kalmaktasın?
Sana ne?
Bulunca haber uçurmak için.
Ben gelir öğrenirim.
Ya apansız bir durum olursa apışıp kalırız ha.
Sirkeci'de, Cenevre Oteli'ndeyim.
Tamam.
Uykum yok. Ekmek yok. Durdurak yok. Dikene batmış gibiyim.
Biliyorum.
Bilmiyorsun. Uzaktan bilemezsin. Elini ayağını çabuk tut Saim emmi.
Geldin demek.
Yiyecek bir şeyler getirdim. Mutfakta. Uyu. Yorgunsun. Akşama gelirim.
Hayrola, bir şey mi var?
Çok şey var. Sedef Kalta nerede?
Ee, bilmiyorum. Ah, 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 ah! Vallahi bilmiyorum. İki gözüm önüme aksın ki. Ona sorsanıza. Aralarından su sızmıyordu. Ah!
Sen de bilmiyorsun tabii. Nerede?
Yemin olsun ki bilmiyorum. Seyyid adında birine sevdalanmış. Daha geçen gün öyle söylüyordu.
Yeri yurdu neresiymiş bu hırbanın?
Bilsem anlatmaz mıyım?
Giyinin pis karılar. Belki patronun karşısında diliniz çözülür.